Yanıklar, haşlanmalar ve ilk yardım. Ateş, sıcak bir cisim, elektrik, radyasyon, asit veya bazla oluşan yaralara yanık, sıcak su, buhar vesaire yol açtığı doku bozukluklarına ise haşlanma denir. Vücut dokularının yanma derecelerine göre yanıklar üç gruba ayrılır. bir. Birinci derece yanık. Bunun en güzel örneği güneş yanıklarıdır. Deri yüzeyi kızarır, hafif şiş oluşur. Yanık bölge duyarlı olup bastırınca ağrır. iki. İkinci derece yanık. Yukarıda belirtilenlere ek olarak deri üzerinde içi su dolu kabarcıklar olur. beş santimetre kareden daha büyük böyle bir yanığı olan kişiyi hemen hastaneye gönderiniz. üç. Üçüncü derece yanık. Yanık derinin bütün kalınlığını içine aldığı gibi bazen daha derinlere, kemiğe kadar inebilir. Böyle yanığı olanlar hemen hastaneye götürülmelidir. Yanıklarla haşlanmalar şoka, mikrop almaya, solunum zorluğuna sebep olur. Yanık ve haşlanmalarda ilk yardım. Küçük bir yeriniz yanmışsa içinde küçük buz parçaları bulunan su dolu bir kovaya sokunuz ya da musluk suyu altına on dakika tutunuz. Yanık veya haşlanmış kısımlara elinizi sürmeyiniz. Yanık veya haşlanmış yüzeye temiz bir bez veya pansuman koyunuz. Yanık nedeniyle deride oluşan içi su dolu kabarcıkları sıkmayınız, patlatmayınız. Yanıklı hastayı sakin, ılık bir yerde dinlendiriniz. Yanmış giysileri çıkarmayınız. Yanık üzerine yoğurt, salça, diş macunu sürmeyiniz. Yanık bölgesinde bilezik, künye, yüzük varsa keserek çıkarınız. Asit yanıklarında giysilerini çıkarınız. Bol su ile yıkayınız. Baz yanıklarında asit yanıklarındaki gibi davranınız. Elektrik sonucu oluşan yanıklar ile büyük yanıklarda hastayı zaman kaybetmeden hastaneye götürünüz.